34 faktöriyel sayısı 8 tabanında yazıldığında sondan kaç basamak sıfırdır? Arkadaşlar böyle bir soru onluk tabanda nasıl çözüyorduk? Önce onu hatırlatalım. Onluk tabanda 10 üzeri n'i arıyorduk. Sondaki 0 veyahut da 9 sayısını bulabilmek için. Onu da çarpanlarına ayırıyorduk. 2 üzeri n, 5 üzeri n ve büyük sayı baz alarak işlem yapıyorduk. 34'ün içinde kaç tane 5 varsa o kadar 0 var diyorduk. Şimdi bunu da onluk tabandaki gibi yapacağız. 34 faktöriyel içinde kaç tane 8 var diyeceğiz ama <coughs> 8 üzeri n'i bulacağız. Ama 8 önce çarpanlarına ayırmam lazım ki bu da 2'nin küpü yapar 8. 2'nin küpü üzeri n 3n yapar. 2 üzeri 3n'dir. Şimdi 34 üzerinde içinde kaç tane 2 olduğunu bulacağız. 34'ü 2'ye bölüyoruz. 17 kere. 2'ye bölüyoruz 8 kere. 2'ye bölüyoruz 4 defa. 2'ye bölüyoruz 2 defa. 2'ye bölüyoruz 1 defa. Bunları bulduk. Şu sayıları toplayacağız. 25, 29, 31, 32. 32 yaptı. 32 tane 2 varmış. Yalnız bunun 3 üzeri 3n. Normalde 2 üzeri 31, 32'dir ama biz n'e vereceğimiz sayıyla burayı, şurayı 32'ye yakın, en yakın sayıyı bulacağız. Yani 32'yi bulamıyoruz. Çünkü 33 olsa 11 verir, 33 yapardık. 32 bulamayacağımız için n'e 10 değerini vererek 10 çarpı 3'ten 30'a 32 en yakın değeri vereceğiz. Zaten en fazla 32 olabilir burası. 30 ama 32'den de aşağı olabilir. Ta 0'a kadar olabilir arkadaşlar. O yüzden n'e 10 veriyoruz. 2 üzeri 33 yapıyoruz. Sondaki basamak kaç basamak 0 olur? N 10'du. Biz 8 üzeri n arıyoruz ki arkadaşlar. N'i 10 bulduk. 10 tane basamağı 0 olur bu sayının.